Selam. Araban güzelmiş. Boğaz'da bir tur partilesek önce. sonrasına Sonra sana geçeriz. Olmaz. Şu arkadaki kız sizinle mi? Bizimle. İstersen o da gelir. Yok. Konuşun o tek gelsin. <laughs> ne alaka ya? Baksana. Şu gerizekalı seni çağırıyor. Bir bak istersen. <laughs> Evin uzak mı? Değil. Ne bekliyorsun o zaman? Güzel daire. Kaç para veriyorsun buraya? Ev benim. Ne iş yapıyorsun? Fark eder mi? Ben de işlik ederim. Tamam. Tamam, kusurayım bana gerek yok, tamam. Niye geldik o zaman? <laughs> Geçip otursana şöyle. Ne yapacağız peki? Film falan mı izleyeceğiz önce? Sohbet edeceğiz. Bir sakıncası yoksa. Sonra? Sonrası yok. Sadece sohbet edeceğiz. Kaç yaşındasın sen? 26. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi? Şöyle yapalım istersen. Ben senin paranı iade edip gideyim olur mu? Para sende kalabilir. Tamam geldiğin için teşekkürler. Nasıl yani istemiyor musun paranı? Hayır. Peki sen bilirsin. Hiç arkadaşın yok mu ya senin? Dostun falan. Var. Benden ne istiyorsun o zaman? Niye para verdin durduk yere? Arkadaşlarım var. Ama gördüğün gibi konuşacak kimsem yok. Garip adamsın. Gerçi küçük bir şey ama beğenirsin. Bakmayacak mısın? Üstündekileri çıkar. Evet ya, içeri sıcak bayağı. Diğerlerinden. Sohbet edeceğiz tanıyordum. Paranın karşılığını vermek istemiyor musun? Çıkar üstündekileri hadi. Niye bozuldun şimdi? Anlamadım ki seni. Kıracak bir şey mi yaptım? Basit mi buldun Ece'yi? Ne oldu? Sana üstündekileri çıkart dedim. paranın karşılığını verdiğine göre giyinebilirsin. Şimdi konuşabiliriz. O boynundaki kolye Ucunda alyans mı var onun? Hayır. Karını falan mı kaybettin? Alyans değil dedim ya. Niye bakmıyorsun bana hiç? Gözlerime bakmadan konuşuyorsun. Kim yaraladı seni? Kalbini kim kırdı? anlamadım. Ne dedin sen? Kim kırdı kalbini diyorum. Aklında kim var? Bakıyorsun ama hiçbir şey görmüyorsun. Ölen karının yüzü değil mi? Bugünlük yeter bu kadar. Git hadi buradan. Ne oldu? Sohbet ediyorduk. Git hadi. Hediye kal. Unutma onu burada. Git. Ya ne iyi ettin geldin Ömer. Vallahi sevindim seni gördüğüme. Asıl sen hoş geldin ya. Vallahi çok da iyi gördüm. Sağ ol. Otur. Ne içersin? Gel otur ya. Gel içeriz sonra. Gel. Gel biraz sohbet edelim. Evet. Vay be. Kaan Bey. Ömer. Ya ben sana bir şey soracağım. Bunların arasında ne var? Yani belli bir şey var, bir sorun var da. Yani ben tam anlayamadım. Peki sen konuşmuşsun. Konuştum, konuştum. Hakan'la ilgili bir sorun yok. Bütün sorun Merve'de. Nasıl yani? Kendini kapattı. Kimseye de bir şey söylediği yok. Adam aylardır kabusta gibi ya. İlk zamanlar karışmayayım dedim. Ama ben de sonra fikrimi söyledim Hakan'a. Gerçi o da kızla tepki verdi ama ne yapsaydım yani? Adam kötü söylemese miydim? Şu yüzden söylüyorum sana. Hı. Bu kız iyi gelmiyor Hakan'a. Bil. Cık. Yanılıyorsun. Onlar birbirlerini çok seviyorlar tamam mı? Birbirini bu kadar çok seven insan halleder. Hallederler yani. Çok takılmamak lazım. Sen de çok takılma. Çok takmışsın. Boş ver. <laughs> ne içiyorsun? Bir <laughs> kahveni içerim. Tamam kahve.